Siber güvenlik bence çok yeni bir kavram gibi geliyor. Yapay zeka daha yeni yeni gelişiyor gibi hissediyoruz biz liderler, yöneticiler olarak. Güvenlikçi olarak çok korkuyoruz diyebilirim özetle. <laughs>
Merhaba, ben Sercan Akdemir. 20 yılı aşkın süredir değişen teknoloji dünyasının tam kalbinde yer aldım. Ama günümüzde oyunun kuralları yeniden yazılıyor. Speak Up YouTube yayınımızda stratejilerin, teknolojinin, liderliğin ve kültürün nasıl evrildiğini hep beraber keşfediyoruz. Yayınlarımızı beğeniyorsanız abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bugünkü konuğum Aksigorta Bilgi Güvenliği Lideri Ayça Yıldırım. Ayça Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi tanımayanlar için kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Şöyle tanıtayım, üniversiteden başlayayım isterim açıkçası. Çünkü bir bilgisayar mühendisliği geçmişim var. Koç Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezunum. Sonrasında uzun dönem staj yapmak istediğim dönemlerde bir PwC'ye başvurmak, kütüphanede oturuyordum böyle kendi kendime ve hani maillerimde böyle bir şey gördüm. Dedim ki başvurayım, neden olmasın ve hani hayatımı değiştiren nokta o oldu bir bakıma baktığımda. Çok uzundu başvuru formu. Allah'ım yapmasam mı acaba falan diye böyle düşündüğüm de oldu. Ama yani direndim ve yaptım. İyi ki yapmışım. İyi ki o zamanı ayırmışım. Uzun dönem bir staj yaptım orada. Ve vizyonumu, bakış açımı çok değiştiren bir nokta oldu benim için bu.
Sonrasında peki hangi aşamalara geçtiniz?
Sonrasında PwC'de bayağı farklı danışmanlık, IT denetimleri gibi gibi böyle farklı alanlarda çalışmalar yaptım. 35 farklı neredeyse şirketi ziyaret ettim. Ve onların o vizyonlarını, çalışma şekillerini görmek çok yani açtı beni diyebilirim yani hani onu söyleyebilirim. O yüzden o güzel bir başlangıç oldu. Onu tavsiye ederim yani herkese. Çünkü her şeyi görüyoruz, IT'yi görüyoruz orada. Birçok şirketin farklı farklı IT'lerini görüyoruz. Farklı farklı önerilerle gelebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Sonrasında masanın diğer tarafına geçtim. Dedim ki denetim değil de bir bakayım nasıl oluyor masanın diğer tarafı diye. Fox'ta çalışmaya başladım. O daha global menşeli bir tarafta çalışıyordum. Bu yüzden o da global olarak bir vizyon kattı diyebilirim. O taraf daha farklı bankalardan ve hani diğer finansal kurumlardan daha uzak bir çalışma ortamıydı.
Ondan sonra tekrar bankaya döndüm ama. Çünkü baktım ki veri bankada dönüyor. O yüzden ben de verinin peşinden gidiyorum. Öyle de gideceğim galiba diye düşündüm bu kariyer yolculuğunda. O yüzden bankaya geçtim. Ve bankada da çok daha farklı bir alandaydım yani. Daha böyle bilgi riskleri kısmında özelleşip çalıştım. Ve bilginin ne olduğu, IT'deki bu risklerin ne olduğu çok çok önemliydi benim için. O yüzden çok da keyifliydi. Sonrasında dedim ki bakayım sigorta alanı nasıl? <laughs> Sigortada da lider olarak, bilgi güvenliği lideri olarak artık hayatıma devam ediyorum.
Az önce verinin peşinden koştum dediniz ya, veri de çok değerli olduğu için onu da korumak gerekiyor.
Koştum. <laughs>
O yüzden bilgi güvenliği çok kritik.
Evet, evet.
Peki biz burada birçok teknolojiyi konuşuyoruz.
Evet.
Yapay zekadan, Endüstri 4.0'ın birçok teknolojisinden bahsediyoruz ama olmazsa olmaz siber güvenlik diyoruz.
Hı hı. Evet.
Siz bu alanla ilgili ne görüyorsunuz, ne öngörüyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Bilgi güvenliği ilk başta böyle daha tabii ki bu kadar gelişmiş AI'lar, yapay zekalar, hani bu kadar gelişmiş bir alan yoktu. Siber güvenlik bence çok yeni bir kavram gibi geliyor. Yani yaşım belli olmasın ama <laughs> eskiden siber güvenlik hani bu kadar revaçta değildi. Hep bilgi güvenliği daha yeni tanınıyordu. Veri nedir? Veri nerededir? Hep böyle bunlar konuşuluyordu. Ama sonra siber güvenlik tarafında internet artık fazlasıyla hayatımıza girdiği için siber güvenlik tanımı geldi ve siber güvenlik çok daha revaçta olmaya başladı. Hatta stratejilere bile artık yönetim kurullarının stratejilerine bile girmeye başladı. Çünkü görüldü ki gerçekten büyük şirketler çok büyük kayıplar yapabiliyor maalesef siber güvenlik atakları sonucunda. Bu nedenle çok çok önem kazandı diyebilirim son senelerde.
Evet. Az önce dediniz ya büyük şirketler kayıplar yaşıyor. Gerçekten o paraları kazanmak için onca emek ama bir siber güvenlik hatayla da çok ciddi kayıplar yaşanabiliyor.
Evet. Evet. Kesinlikle. Evet.
Peki biz şimdi çok fazla yapay zeka konuşuyoruz. En trend burada genelde konuklarımız bundan bahsediyor.
Evet, evet.
Yapay zekanın daha hayatımıza girmesiyle siber güvenlik açıkları daha arttı mı? Daha farklı bir rol almalı mı üreticiler, iş ortakları, işte hizmet veren size bütün paydaşlar?
Bunu demek için bence erken. Çünkü yapay zeka daha yeni yeni gelişiyor gibi hissediyoruz biz liderler, yöneticiler olarak. Yapay zekada karşılıklı gelişme var. Yani ataklar yapay zeka ile gelişiyorlar, bir büyüyorlar, bir bebek gibi düşünün. Onlar bir büyüyorlar, öğreniyorlar ve hani bizim tarafta da aynı büyüme, aynı hızda büyüme bekleniyor. Ama şirketler buna bu şekilde bakıyor mu? O önemli. Yani bu yapay zekaya ne kadar yatırım yapmalıyız? Teknolojimizi ne kadar geliştirmeliyiz?
Bunu düşünmeye ve gerçekten bunun için kafa yormaya başladılar diyebilirim. Yapay zeka çok çok önemli. Çünkü çok yeni bir ortam, özellikle güvenlikçileri çok korkutan bir şey. Çünkü hani herkes kullanmak istiyor. ChatGPT olsun, Copilot olsun, hani herkes her şeyi görmek, yeni şeyler öğrenmek, iş süreçlerine katmak. Hani birçok konuda bunlar isteniyor, bunlar talep ediliyor ve bunlar talep edilirken de bilmediğimiz şeyi engellemek gibi bir durumla karşılaşabiliyoruz. Çünkü buna izin verdiğimiz takdirde veri nereye gidiyor? Yani verinin sahibi kim olacak? Nerede gezecek bu veri ve kim işleyecek bu veriyi gibi böyle konular gündeme geliyor ve biz de bunun güvenliğini sağlamak konusunda çok zorlanıyoruz açıkçası. Birçok şirket bu konuda aynı fikirde. Ondan dolayı birçok yatırım da bu yönde yapılıyor. Yani evet, iş süreçlerimize bunu katalım, kodlarımızı yapay zeka ile yazalım ya da robotlarımızı kullanalım gibi gibi hani hayatı kolaylaştıran, gerçekten de kolaylaştırıyor hayatı. Ama bu hayatı kolaylaştırırken de iş birimlerine de diyemiyoruz ki aman dur, hani yapma etme, çünkü herkes bir deadline'la çalışıyor. O yüzden yani o güvenlikçi olarak çok korkuyoruz diyebilirim özetle. <laughs>
Evet, biz burada mesela değişim, dönüşümden bahsederken yapay zeka ya da yeni teknolojiler çok güzel ama kültürel dönüşüm daha kritik dedik.
Evet.
Ve şu an görüyorum ki güvenlikte de aslında insanın rolü daha kritik. Yani insan elbette ki yeni teknolojiyi kullanacak ama eğer o insan bilinçsiz bir şekilde kullanırsa işte sizin dediğiniz gibi bayağı korku yaratabilir diye anlıyorum.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, aynen. Yani bütün atak vektörleri de ona göre gelişiyor. Yapay zeka bunu da geliştiriyor. O yüzden hem ona hazırlıklı olalım hem bir yandan kendi zafiyetlerimize odaklanalım. O yüzden zor bir süreç. Hani gerçekten bütün şirketlere kolaylıklar diliyorum bu konuda. İnşallah yapay zekanın geliştiği gibi güvenlik sektörü de, güvenlik tool'ları da, güvenlik araçları da bu şekilde gelişir ve onu yakalar. Çünkü aynı gitmiyor şu anda. Aynı seviyede gitmiyor maalesef.
Bu çok önemli bir bilgi. O zaman bütün güvenlik üreticilerinin buna dikkat etmesi gerekiyor, kendini adapte etmesi gerekiyor.
Evet. Evet, bence de. <laughs> Kesinlikle.
Peki ülke olarak biz ne durumdayız siber güvenlikte? Hani başka benzer ülkelere, benzer boyuttaki ülkelerle kıyasladığımız zaman hazır mıyız daha ya da daha mı gerideyiz?
Yani bence aynı gidiyor olabiliriz. Hatta bir tık ileride bile olabiliriz. Çünkü hani bir siber güvenlik başkanlığı açıldı biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden hani birçok şirket buradaki regülasyonlara uyum sağlamak için kendilerine bir liste yaptılar. Bir strateji belirlediler. Regülasyonlara uyum. Bu çok önemli. Çünkü bir şeyleri yapıyoruz ama bir yandan da bizim bir sınırımız var.
Yani bu çemberden çıkamazsın diyen bir mecra var yani. O yüzden bu sınırdan çıkmamak için de bir hata yapmamak için de bu regülasyonları doğru takip etmemiz gerekiyor. Ve diğer global firmalara baktığımızda da orada da aynı, orada da daha hafif regülasyonlar var gibi hissediyorum ben. Ama bizim taraftaki regülasyonlar daha çok böyle bebek adımlarında hani diye düşünüyorum. Biz sadece veriyi önemsiyoruz, verinin sahibi kimdir diyoruz ve hani veriniz nerede diye sorguluyor aslında regülasyonlar ve sen bunu koruyabiliyor musun? Hani en önemli konu bu bence. Hani bunu koruyabilecek şeylere, araçlara sahip misin? Bunu yapabiliyor musun ve bunu bana kanıtlayabiliyor musun? Hani bunu sorguluyorlar aslında ve biz bunu sürekli kanıtlamak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Evet, koruyorum ve bunlar benim araçlarım, bunlar raporlarım, buyurun alın, koruduğumun göstergesi gibi.
Hı hı. Evet, evet.
Çok fazla müşteri bacağı olan bir alanda çalışıyorum, bir de sigorta alanında çalışıyorum. Çok fazla farklı farklı müşteriler, tüzel kişiler, çok çok farklı bir alana gidiyor ve o yüzden bunu şey gibi düşünebiliriz yani aslında bir sürü bayimiz var gibi düşünebiliriz ve onları da kontrol etmek durumunda olduğumuz noktalar.
Hmm.
Çünkü verinin sahibi biziz.
Evet.
Bu nedenle onun da kontrolünü, güvenliğini sağlamak durumundayız. Zor bir süreç, hiç kolay değil ama uyumlanıyoruz yani bir noktada buna uyumlanıyoruz. Uyumlanmak durumundayız zaten.
Tabii ki. Ya öyle bir sorumluluğumuz var zaten müşterinize hizmet için.
Evet.
Siz de aslında üreticiler ve iş ortakları için müşterisiniz.
Evet.
Bizim için son kullanıcı bu. Ve dedik ya az önce birçok güvenlik firması var, birçok yazılım şirketi var, birçok donanım şirketi de var elbette ki.
Evet, evet.
Peki bunları seçerken herkes de aslında en iyi olduğunu da anlatıyor. Yani daha çok hangi gözlükle bakıyor satın alan kişi, hani sizin pozisyonunuzdaki kişiler?
Hı hı.
Nelere dikkat ediyorsunuz siber güvenlik gözünden?
Valla bizim kriterlerimiz var bir tedarikçiyi seçmek için. Çünkü bu kriterlere baktığımızda çoğunluğu güvenlik, veriyi güvenli tutuyor mu bu tedarikçi? Ya da bu tedarikçi veriyi güvenli gönderiyor mu gibi koşullara bakıyoruz. Yani tamamen dediğim gibi önceden de veri odaklı bakıyoruz konuya yani. Tedarikçiyi o şekilde seçiyoruz. Veri mimarisinden anlıyor mu? Buna bakıyoruz. Ve hani tedarikçilerimizi seçmek için de çok çok önemli kriterler diye düşünüyorum. Hani bazıları sınıfta kalmıyor değil, kalıyorlar gerçekten. Ve hani Belli bir kriterlere uyum sağlamak durumundasınız diye biz de geri dönüşlerimizi o şekilde sağlıyoruz.
Evet, siz zaten stratejinizi belirlediğiniz için ona göre de uygun olan üreticileri, işte iş ortaklarını seçiyorsunuz.
Evet. Aynen.
Ama benim en azından anladığım gerçekten çok ciddi bir potansiyel var. Hem iş ortakları için hem üreticiler için hem burada çalışmak isteyenler için.
Evet.
Çünkü daha hala bebek adımları dediğimize göre daha çok yol alacağız burada.
Hı hı. Kesinlikle.
Peki biraz daha kişisel boyutuna geleyim sorularımın.
Tamam.
Şimdi kadın olmak bu sektörde çok yaygın değil.
<chuckles> Evet.
Yani kadın olarak biz bu rollere çok gelmiyoruz aslında ve bazı zorluklar da yaşıyoruz.
Evet.
Burada birçok misafirimizi ağırladık, onlar da bahsetti.
Hı hı.
Sizin kariyerinizde bunun zorluğunu gördünüz mü, avantajını gördünüz mü, nasıl aştınız?
Şöyle, zaten üniversitede anlamıştım az kadın olacağımızı hani bu sektörde. Çünkü bölümde belli bir kişi var ve belli bir kız var yani. O yüzden hani evet bu sektörde az kız var demek ki diye orada bir anlaşıldı. Sonrasında, sonra sonra zaten hani direkt belli toplantılarda gördüğümüz kadarıyla böyle bir tane tek kişi, tek kadın olarak zorluklarını var. Yani yok değil. Ama bu ileride bu da bence azalacak gibi. Çünkü yeni nesil biraz daha bu kadın erkek eşitliğini özümsemiş gibi hissediyorum. Daha bilinçli yeni nesil. O yüzden ileride bu yöneticilerde kadın erkek eşitliği sağlanacak gibi hissediyorum. Ama şu anda tabii ki yani teknoloji sektöründe kadınların azlığı yani çok bilinir bir şey zaten. Ve hani eğer ki kadınlar bu sektörde mutlularsa zaten hiç bırakmasınlar.
Hı hı.
Yani mutlu olmak çok önemli. Siber güvenlikte, bilgi güvenliğinde eğer işinizi seviyorsanız hiç bırakmayın.
Hı.
Ama biraz olsun kafanızda bir şüphe varsa devam etmeyin.
Hı.
Çünkü bu bir merak işi, bu bir araştırma işi, detaylı bakma işi, yani şüphe etme işi. O yüzden hani ben çok mutluyum mesela çalışırken bu sektörde. O yüzden hiç de kadın erkek azmış, şöyleymiş diye hani bir pes etme, bırakma gibi bir durumum yok. Ama hani kaldı ki bir şüphe varsa insanların kafasında, gençler için söylüyorum.
Hı hı.
Bir şüphe varsa bıraksınlar, yapmasınlar yani. Çünkü ileride daha işler ciddiye biniyor, daha çok araştırmak gerekiyor, daha çok şeyler okumak gerekiyor ki yapay zeka geliyor yani hani gümbür gümbür.
Hı hı.
O yüzden yani rakibimiz de çok arttı. İnsan olarak rakibimiz de çok arttı. O yüzden seviyorlarsa bırakmasınlar yani. Özetle bunu söyleyebilirim.
Evet, çok güzel.
<chuckles>
Bir kere gerçekten potansiyel bir iş var burada siber güvenlik alanında.
Kesinlikle.
Elbette ki ilgisi olmayan, merakı olmayanın çok yapabileceği bir şey değil çünkü teknik bir konu.
Evet.
Hatta yani genelde bizim gördüğümüz biraz daha satışa yönelik rollerde yer alıyorlar bizim sektördeki kadın çalışanlar.
Evet, evet.
Ama teknik olarak yer almak çok da kolay değil.
Evet.
Peki çok kısa, hiç avantajını yaşadınız mı?
Hı hı.
Böyle bir ortamda mesela tek kadın olmak falan böyle daha farklı güzel bir anı var mı?
İlgi odağı oluyorsunuz. Yani, hani, avantajı o oluyor.
Evet.
İlgi odağı oluyorsunuz. Daha dinleniyorsunuz. Yani ağzınızdan çıkanlar daha net dinleniyor.
Çok güzel.
O yüzden, hani, tabii ki avantajını yaşıyorum, bir bakıma.
Harika.
Bir bakıma da tabii zor oluyor. Yani, hani, keşke daha çok olsa. Hani, gönülden isterim ki daha çok kadın arkadaşım olsa ortamlarda ama gene avantajını da yaşıyorum yani.
Harika, çok güzel. Bu avantajı yaşamak bile yeterli bence.
<chuckles> Evet.
Çünkü iş hayatında tabii ki zorluklar var. Her cins için zorluklar var. Ama günün sonunda biz aslında merakla, çalışarak yapabiliyoruz. Ben ilgi odağı olmayı da sevdim.
Evet. Evet.
Güzel bir bakış açısı.
<chuckles>
Peki biraz da özel hayat sorusu sorayım. Bu kadar yoğun bir iş hayatında, işte aynı zamanda özel hayatınızdaki dengeyi nasıl sağlıyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl hani gerçekten hem kadın olmak, hem işte iş hayatında teknik bir insan olmak, hem ekip yönetmek, hem bu İstanbul trafiği.
<laughs> İstanbul'da evet 2 saate gelince.
<laughs> Nasıl yönetiyorsunuz stresinizi diyelim?
<laughs> Şöyle, özel hayata tabii ki çok etkisi oluyor. Çünkü önceden dediğim gibi, hani, bir şüphe katıyor size. Yani her şeye şüpheyle bak, mesleki deformasyon dediğimiz şey aslında yaşanıyor yani. Acaba mı, olabilir mi? Hani, bir ona da bakayım, bir onu da kontrol edeyim e giriyor. Ama çok ben o aradaki çizgiyi çok çizmiş geliyor bana. Yani ben eşimden de aldığım feedback'lerle <chuckles> bunu söyleyebilirim. O yüzden o aradaki çizgiyi net çizdim. İşim ve hani özel hayatım gibi. Ama ister istemez insan tabii ki etkileniyor yoğunluktan, hani o stresten etkileniyor ama bu bir mizaç meselesi. Yani çok stresli çalışan arkadaşlarım da var. Çok kendilerini çok yıpratan arkadaşlarım da var. Ama bu bir mizaç yani dediğim gibi. Biraz daha kendini rahatlatma, meditasyon. <laughs>
Yapıyor musunuz meditasyon? <laughs>
Yok, yapmıyor. Yapmaya çalışıyorum ama yani mükemmelim diyemem. Ama yapmaya çalışıyorum. O şekilde rahatlatıyor insan kendini birazcık. Ama beyaz yakayız. Hani çok normal bu. Herkes stresli çalışıyor bu ortamda.
Doğru.
Herkes bir kaçış içerisinde Türkiye ortamında maalesef. O yüzden hani mümkün olduğunca keyif alabilmenin, siber güvenlikte en azından çalışmanın zevkini alabilmenin tadını çıkartıyorum diyeyim yani.
Hı hı.
Hani evet.
Harika. Çok çok güzel de bir cümle oldu.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Gerçekten hem sizden siber güvenliği dinledik, hani potansiyeli, hem de burada çalışmanın çok keyifli olduğuna biz inandık.
Hı hı.
Çünkü gerçekten böyle çok rahat, çok neşeli <laughs> bir
<laughs> Göründüğü gibi değil. <laughs>
En azından bu neşenizi kaybetmemenizi diliyorum. İyi ki geldiniz.
İnşallah.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkürler. Belki gençlere tavsiye verebilirim.
Tabii.
Yani bu işi önemsiyorlarsa eğer, yani siber güvenliği gerçekten merak ediyorlarsa, önemsiyorlarsa eğer, özellikle kadın arkadaşlarım için söyleyebilirim. Teknik tarafta kendilerini geliştirsinler. Çünkü erkek olarak çalışan arkadaşlarımız teknik tarafta tabii işin mutfağından gelen arkadaşlarımız teknik tarafta çok daha kendilerini geliştirdikleri için biraz daha üstünlük kurma çabaları oluyor. Olmuyor değil. O yüzden teknik tarafta kendilerini geliştirsinler kadın arkadaşlarım. Ezilmesinler, güçlensinler. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Ve o dili konuşabilsinler elbette ki dediğiniz gibi o sohbette işte o pazarlıkta vesaire teknik olarak bilginiz olduğu zaman bambaşka bir yola doğru.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Ya bu her alanda bu arada.
Tabii.
Hani bir siber güvenlik lideri için değil, bir satış için de geçerli. Yani biz bir satışçıyla konuşurken de aynı şekilde onun bu teknik detayları biliyor olması ve hani sorulara da cevap verebiliyor olmasını bekliyoruz yöneticiler olarak.
Çok doğru. Evet.
O yüzden her alan için söylüyorum yani. Genç arkadaşlarım çalışsınlar bu konuda. Onu teknik tarafta kendilerini geliştirmek için çalışsınlar diye tavsiye verebilirim.
Çok güzel. Harika bir öneri oldu. Çok teşekkürler.
<laughs>
Gerçekten eminim bu tavsiyeye uyacaklar olacak ve biz gelecekte çok daha fazla kadını teknik tarafta da göreceğiz.
İnşallah.
İyi ki geldiniz.
İnşallah.
Çok teşekkürler paylaştıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim çağırdığınız için. <laughs>
Bugün Speak Up YouTube yayınımızda Aksigorta Bilgi Güvenliği Lideri Ayça Yıldırım'ı konuk ettik. Kendisiyle harika bir söyleşi gerçekleştirdik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Bu arada Speak Up'a abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Biz burayı tamamen modernize etmek istedik ama yapı oldukça büyük. Hepsini tek tek, yani bir kere de modernize etmek bilindik markalarla oldukça zordu. Biz kolayı seçmedik. Biz her zaman mümkün olduğu kadar zoru seçiyoruz. Tabii burada maliyet fayda analizi yapıyoruz. Ruji'nin yaptığı bir etkinlikte dünya çapında birinci ödülü aldılar bu projeyle. Bu da bizi gerçekten gururlandırdı, mutlu etti.